Sakarya'nın Hendek ilçesinde evinde tabancasını temizlediği sırada kazara kendini vurarak hayatını kaybeden polis memuru Umut Sıbıç'ın cenazesi, Hendek İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde düzenlenen törenin ardından memleketi Zonguldak'a getirildi. İkindi vakti Uzun Mehmet Camisi'nde Sıbıç için cenaze töreni düzenlendi. Törene Zonguldak Valisi Osman Hacı Bektaşoğlu, Zonguldak Belediye Başkanı Tahsin Erdem, İl Emniyet Müdürü Sinan Ergen, AK Parti İl Başkanı Mustafa Çağlayan, Kilimli Belediye Başkanı Kamil Altun katıldı. Sıbıç, Uzun Mehmet Camisi'nde ikindi vakti kılınan cenaze namazının ardından İnazı Mezarlığı'na defnedildi.
Tanesiyiz ama bu kardeşimiz, bu güzel cemaat, cami tıklım tıklım cemaatle dolu ve şu kalabalık gösteriyor ki bu kardeşimizin ahiret yolculuğu çok kolay olacak inşallah. Cenab-ı Allah rahmet eylesin, mağfiret eylesin. Bizlere de her daim ölüme hazırlıklı olalım inşallah. Hayatta iken ehli din, ehli İslam, mümin ve muvahhid olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Allah şehadetinizi kabul eylesin. Umut kardeşimize dünyaya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Helal ediniz.
Helal olsun.
Helal ediniz.
Helal olsun.
Allah hepinizden razı olsun. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumun bir cümle geçmişlerimizin, haseten aziz şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Tören mancası. Rahat. Hazır ol. Koşar adım. Naaş başına. Naaş omza. Uygun adım ileri. Marş.
Girmek isteyen varsa cemaat. Cenazeye tabuta girmek isteyen.
Getir onu. Getir onu. Alena. Getirin gel anneni de. Ben gidiyorum cenaze arabası.